Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yine e, böyle güzel bir sohbet konusu belirledim kendimce ve sizinle güzel bir sohbet yapalım istedim. Daha doğrusu başımızdan geçen bir hastane maceramız var. Almanya'daki sağlık sistemiyle ilgili biraz size bilgi vermek adına e, buraya gelmeyi düşünenler için ya da burada yaşayanlar için böyle bir durumla karşılaşırlarsa e, baştan neler gelebileceği hakkında biraz da bilgi vermek istiyorum açıkçası. E, bu süreç içerisinde çok fazla video da çekemedim çalışma temposundan dolayı ama e, bu video, video aslında gerekli bir video herkes için. E, bilgi, bilgi almak amacıyla. Şimdi e, hemen başlayayım olaya. Ağustos ayının son haftasında benim oğlan bacağını kırdı. Futbol antrenmanı esnasında bir futbol takımıyla çalışma yaparken antrenmanda hiçbir müdahale olmaksızın kendi başına düştü ve düştüğü anda da kaval kemiğini, tibia kemiğini kırdı. E, bir spiral kırık oluştu kemiğinde. Şimdi e, olayın olduğu gün çocuk düşüyor antrenmanda ve ben de tesadüfen oradaydım, o gün antrenmandaydım. E, hemen düşer düşmez yanına gittiğimde gözle görülür bir şekilde kemikteki deformasyonu gördüm yani. Bir de biz meslek hayatımız boyunca sık sık böyle olaylarla karşılaştığımız için hani kemiğin kırılmış mı kırılmamış olduğunu zaten bakarak bile anlıyoruz artık. Çünkü o kadar çok öğrencinin kolu, bacağı, eli, parmağı kırılıyor ki yani e, neredeyse böyle A T T uzmanları gibi baktığımız anda işte bu kırıktır diyebiliyoruz. Neyse, ambulans aradık biz o gün. Ambulansı aradık, ambulansı bekliyoruz on dakika, ambulans gelmiyor. Neyse bir daha aradık, durumu izah ettik. İşte çocuk ayağı kırık belli yani, basamıyor bile. Asbelkader yani yavaş yavaş getirdik, yedek tribününe oturtturduk. Çocuk orada kıvranıyor ama ağrıdan, kırık çünkü bunu yaşayan bilir kırık ağrısının nasıl bir şey olduğunu. Neyse on dakika daha bekledik, ambulans yok. Sonra tekrar aradık. E, bu sefer oradaki antrenörlerden bir tanesi aradı. Böyle böyle dedi, bu çocuğun durumu kötü, e, yürüyemeyecek durumda ve ambulansın gelmesi lazım. Orada öğrendik ki Almanya'da ambulans sistemi bir e, bilgisayar sistemine bağlı. Yani durumun aciliyetine göre eğer durum gerçekten acilse ambulans geliyor ama acil değilse, oradaki karar acil değil diye çıkıyorsa ambulansı göndermiyorlar. Ki burada eğer acil olmadan ambulans çağırırsanız ve hastaneye gittiğinizde durumun aciliyetinin olmadığına karar verilirse ekstra bir para cezası var. Çünkü burada sağlık sisteminde çalışan sayısı çok fazla olmadığı için e, olan sistemin de e, yürütülmesi için az çalışan sayısının e, verimliliğini arttırmak için gerçekten hasta, gerçekten acil durumda olanlara ambulans gönderiliyor. Neyse biz o gün tam kırk beş dakika ambulans bekledik. Ambulans geldi. Ambulans gelir gelmez hemen Berhan'ı aldılar işte, e, sedyeye koydular. Hemen hastaneye gittik. Hastaneye gittiğimizde orada acilde hiç beklemedik. Bu sizin için bir e, ipucu olsun. Eğer gerçekten bu derece ciddi bir e, rahatsızlığınız varsa ya da çocuğunuzun varsa ama gerçekten acillik bir durumu varsa asla kendiniz götürmeyin hastaneye. Çünkü kendiniz hastaneye götürdüğünüz zaman bekleme süreniz çok fazla uzun olur. iki saati bazen üç saati bulabilir. Çünkü biz daha öncesinden tecrübeliyiz. Berhan ilk geldiğimiz ay buraya parmağını kırdı ve biz o kırık parmakla e, acil servisinde üç buçuk saat doktorun bakmasını bekledik.
Bunu da bildiğimiz için ambulans konusunda direttik. Ambulans gelip e, Berhan'ı hastaneye getirdiğinde e, hemen röntgene aldılar oğlanı. Baktılar ki evet, tibia kemiğinde ciddi bir kırık var, spiral bir kırık var. E, bilen bilir spiral kılı, kı-, kırığın ne olduğunu. Yani ciddi bir kırık, tibia kemiği kırılmış. Ki e, destek kemiği biliyorsunuz, tibia kemiği bütün vücudun yükünü taşıyan kemik. Büyüme çağındaki bir çocuk, on yaşında. Biraz sıkıntılı bir kırık. Hemen doktor e, şef geldi, bölümün şefi geldi. Bu götürdüğümüz yer bu arada çocuk cerrahisinde en iyi hastanelerden bir tanesi. Almanya genelinde de iyi bir hastane. Hem e, cihaz anlamında hem doktorların yeterliliği anlamında hem de ameliyat konusunda gerçekten iyi bir hastane. Götürür götürmez doktor hemen e, röntgen sonrasında bize dedi ki iki seçeneğimiz var. Ya ameliyat edeceğiz, hiç e, alçıya alınmayacak ayak, ya da dedi e, size bırakacağız kararı, yani ebeveyn olarak siz karar verin. E, ya da ameliyat olmayacak, alçıya alınacak, beş hafta ayak alçıda kalacak dedi ama bunun komplikasyonları var dedi, yani haklı olarak saydı komplikasyonu. İşte bir tanesi e, kemiğin dedi e, tam gelişim sürecinde olduğu için dedi e, atrofi olur dedi bacakta, yani atrofi demek e, kassal anlamda kas yoksunluğu, yani kasın oradaki e, erimesinden bahsediyor. Çünkü beş hafta alçıda kalan bir bacaktan bahsediyoruz. İki bacak arasında ciddi oransal farklılıklar olabilir dedi. Ve dedi e, bir de dedi e, ama şey alçı çıktıktan sonra dedi fizik tedavi sürecinde dedi yürüme anlamında biraz sıkıntı yaşayabilir dedi. Ama alçıya da alırsak olur dedi. E, şey, al, almasak da olur dedi. Bu sefer de ameliyat önerdi. Ameliyat dedi kesin çözümdür ki burada Almanya'da şöyle bir sistem var. Biz de şey yaşadıkça öğreniyoruz. Eğer doktorlar e, riske girmek istemiyorlarsa, ya bir de garantici bu Almanlar, e, her şeyi tam yapmak istiyorlar. Hemen ameliyat öneriyorlar. Zaten hastanenin de e, şartları bu sürece uygun e, bir hastane. Bu kararı bize bıraktılar. Ben de hemen Türkiye'deki e, arkadaşımızı, doçent operatör e, bir ortopedist arkadaşımızı aradım. Durumu izah ettim. Röntgenin filmini gönderdim. O da dedi ki ben dedi doktorla İngilizce konuşayım dedi. Doktorla İngilizce konuştular. Doktoru ikna etmeye çalışıyor, çalışmaya çalıştı. Yani dedi ki redüksiyon yaparız dedi çocuğa dedi, biz dedi burada dedi siz de aynısını yapın dedi. Elle manipülasyonla X-ray cihazıyla beraber dedi. Ufacık bir tıkla dedi o kemiği oturtup dedi öyle alçıya alır mısınız dedi. Rica ediyor tabii. Bir doktor başka bir doktora rica ediyor. Bunlar kendi aralarında İngilizce konuşuyorlar. Doktor şey diyor arkadaşımıza, diyor ki hayır diyor, biz diyor bu riski göze alamayız, manipülasyonla bunu yapamayız. Direkt ayak bu vaziyetteyken alçıya alırız diyor. E, oradaki arkadaşımız da diyor ki ya ben defalarca böyle bir şeyle karşılaştım diyor ki zaten uzmanlık alanı onun diz, bacak e, alanında uzman. O da diyor ki inatla yapalım, yapalım, yapmayalım, hani Hızır idi, Yunus idi, Hızır idi, Yunus idi gibi böyle bir e, görüşmeden sonra şey oldu. E, karar verdik işte ameliyat olmasın, alçıya alınsın diye. Doktor da tamam dedi, o da onayladı ama redüksiyon yok.
Redüksiyon olmadığı için de e, olduğu gibi kemiği alçıya aldılar. Ta kalçaya kadar ayak bileğinden. Dediler ki bir hafta alçıda kalsın, kemiğin durumunu izleriz. Bir hafta sonra alçıda ayak, tabii o kadar zor bir süreç ki kalçaya kadar alçı, yürüyemiyor falan. Hemen bize işte bu çok güzel imkan yani. Hemen orada bize e, kurikul dediğimiz bu değnek, e, koltuk değneklerini verdiler ve bize bir acil bir yazı çıkardılar. Burada da bu tekerlekli sandalyeler, Rollstuhl diyorlar. Onları kiralama şansınız var. Hemen o gün e, bu e, durumu izah eden bir Zettel veriyorlar. Onu alıyorsunuz. Burada o işi yapan firmaya gidiyorsunuz. Ücretsiz olarak minimum üç aydan başlamak üzere o e, tekerlekli sandalyeyi kiralatıyorlar size. Biz de gittik hemen o tekerlekli sandalyeyi kiraladık ama yani e, iri bir çocuk, tuvalet sorunu var, getir götür sorunu var falan. Alçı ciddi anlamda problem. Bir de ev birinci kat, çocuk çıkamıyor çünkü daha yeni kırık ayak. Bir hafta hasbelkader dayandık. Sonra bir hafta sonra röntgen çekimine gittiğimizde gördük ki e, kırıkta hafif bir kayma oluşmuş. Çünkü redüksiyon olmadığı için, kırık direkt alındığı için alçıya. Hemen tekrar Türkiye'yi aradım. Hani hep bizde şey var ya, burada yaşayanlar beni belki çok daha iyi anlar. Böyle bu tarz sağlık problemlerinde mutlaka bir Türkiye'den ikinci bir doktor e, şeyi tavsiyesi ya da ikinci bir doktor görüşü alırız. Yani Almanya'da istediğiniz kadar iyi sistemle işletilen bir hastane olsun ya da ne bileyim işte mükemmel doktorlar olsun. Var ya bizde o bir şey yapısı, garantici yapımız. Almanlara garantici deriz ama biz de bu konuda biraz garanticiyizdir. Hemen tekrar Türkiye'ye gönderdim röntgen fotoğraflarını. Oradaki arkadaşımız da evet kemiğin kaydını söyledi ve hemen ameliyat önerdi. Buraya kadar sistem böyle böyle işledi. Daha sonra doktor hemen e, yanımıza geldi. Dedi ki bir gün süreniz var dedi ve hemen kararınızı verin dedi. Ameliyatı dedi e, yapmamız lazım, gün alalım. Biz de hemen o an kararımızı verdik, ameliyat için gün aldık. Hemen iki gün sonraya ameliyat günü verdiler bize. İki gün sonra e, ameliyat gününden bir gün önce hastaneye çağırdılar. Hastaneye gittik. Ya ben ne bekliyordum açıkçası? Türkiye'deki gibi ta- kan tahlili yaparlar, pıhtılaşmaya bakarlar. İşte ne bileyim e, normal şey e, tam kan, kan sayımı alırlar falan. Hiç öyle bir şey yapmadılar. Gittik, meğersem bizi şey için çağırmışlar. Yani ön görüşme için. Ameliyat nasıl olur, işte e, komplikasyonları nelerdir, karşılaşılabilecek durumlar nelerdir, bu ameliyatın artıları nelerdir, işte eksileri nelerdir falan. Böyle doktor karşısına bizi aldı. Böyle küçük çocuğa anlatır gibi tak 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 anlattı. Eşime İngilizce, bana Almanca, anlayamayacağımız e, bir konu varsa da bunu tekrar tekrar sormamızı istediler. Doktor, ameliyatı yapacak olan doktor bize her şeyi anlattı. Sonra Berhan'ı çağırdı. Ee, Berhan da şimdi diyor ki çocuğa, bana ne istersen sorabilirsin diyor. O da o kadar çok soru sordu ki böyle olursa ne olur şöyle. Çünkü kaygılı çocuk psikolojisi böyle bir şey yani çocuk da bilmek istiyor. Bildikçe birazcık rahatlayacak. Doktor ona büyüklere anlatır gibi, yani karşısında bir yetişkin varmış gibi ameliyatın nasıl olacağını, sürecin nasıl işleyeceğini her şeyi anlattı. Hatta o ara o kadar çok soru sordu ki Berhan şey dedim oğlana, oğlum artık yeter yani, doktor hanım da hani çok fazla meşgul ettik. Bana orada doktor Hemen böyle bir sert bir tavırla dedi ki hayır dedi, o çocuk ve onun her şeyi sormaya hakkı var dedi. O dedi soracak, ben cevap vereceğim. Şimdi orada da hemen Türkiye ile kafamda kıyasladım ya, dedim aa. Çünkü hani orada ebeveyn şey alınır, esas alınır. Orada muhatap ebeveyndir. Çocuğa, on yaşındaki bir çocuğa da kalkıp ameliyatın tüm incelikleri anlatılmaz ama burada anlatılıyor. <laughs> Anlatıldı, anlatıldı, anlatıldı falan. Neyse ondan sonra bizi hemen e, diğer doktora yönlendirdiler. Yani anestezi uzmanına. Anestezi uzmanı bize işte ameliyat öncesinde yapmamız gerekenler, kaçta yiyecek, kaçta içecek falan fistan onları anlattı. Bero orada tabii sorular sormaya başladı. Yine kadın büyük bir sabırla sorulara cevap verdi. Hani orada ben o doktorun yerinde olsam bir yerde bir diye bir nefes verirdim yani. Hakikaten çok soru soruyor çocuklar. Çocukların tamamı böyle de gerçi. <laughs> Neyse anlattı. Ertesi gün biz ameliyata e, alınmak üzere hastaneye gittik sabah erkenden. Sabah erkenden gittik, bir korona testi yaptılar hemen Bero'ya orada. Ondan sonra başka herhangi bir test yapmadılar. Damar yolu için bir e, plaka gibi bir şey yapıştırdılar koluna. Hem damarı e, gözüksün, yani damar yolu açmakta sıkıntı yaşamasınlar diye, hem de e, sedasyonlu bir ya da bir başka hani uyuşturucu bir madde var ki içerisinde acı çekmesin diye. Sonra yatışımızı yaptılar. Odaya bir girdim. Yani devlet hastanesi, çünkü Almanya'da özel hastane sistemi yok biliyorsunuz, Türkiye gibi değil. Ama Türkiye'deki en iyi özel hastanesinin hastanede bulunan bütün konfora sahipti oda. İki kişilik bir odaydı. Yani ufak bir mutfak gibi bir tezgahı var. Ondan sonra her türlü medikal malzemelerin olduğu, altta çekmecede işte kusma için, ne bileyim ishal için her şey. Yani bir kişinin ihtiyaç duyabileceği bütün ürünler var orada. Sonra yataklar, tam otomatik yataklar, işte her kalkan, inen falan fistan, böyle hani dişçi koltukları gibi düşünün. Ondan sonra tuvalet, banyo tertemiz. Aa, yatışı yaptık. Bir yarım saat sonra böyle çok şık giyinimli bir tane şey geldi. Hostes gibi birisi. Gerçekten hostes gibi giyinmiş. Böyle bordo takımlar, yelekler, fular falan böyle. Orada dedim ya biz nereye geldik? Böyle elinde de bir tane iPad var. Geldi şey dedi, işte Frau Çetin ne istersiniz yemek için dedi. Yemek menüsünü oradaki hostes belirliyor. Üç çeşit yemek çıkıyor. Örneğin balık, et ya da kanatlı çıkıyor. Tercih ediyorsunuz. İşte yanında aparatif olarak işte ne bileyim yoğurt, salata bilmem ne, ona göre tercih ediyorsunuz. O iPad'i size veriyorlar. Siz iPad'de işaretliyorsunuz canınız ne yemek, ne yemek istiyorsa. Onu işaretledik. Böyle bir an restoranda şey gibi hissettim yani, sipariş verir gibi bir şey. O kadar kibarlar ki bir de. Neyse o gitti. Sonra hemen e, hemşireler geldi. Bero'yu ameliyata hazırladılar. Onun, onun öncesinde doktorlar bir de sedasyon verdiler. Yani şöyle şurup formunda bir tane içecek. Onu içti. Böyle kafa bir milyon <laughs> gayet rahat bir şekilde Bero'yu ameliyat, ameliyathaneye aldılar. İşte anne yüreği tabii, ben ağlıyorum, sızlıyorum. İlk defa başımıza böyle bir şey geliyor. Bir de full narkoz alacak çocuk. İlk defa narkozla karşılaşacak. Hani komplikasyon anlamında narkozu hepinizin bildiği gibi sıkıntılıdır çocuklarda özellikle.
Ameliyat kırk beş dakika sürdü. Ameliyattan sonra hemen beni e, ses, seslediler şeyden. İşte hemen bir hemşire geldi. Dedi ki böyle bir Fırat Çetin'in yoğun bakım ünitesine çağrılıyorsunuz. Orada ben bir panikledim, yoğun bakım ünitesine niye çağrılıyorum ben de. Çünkü Türkiye'de giremiyoruz yoğun bakım ameliyattan sonra. Meğerse çocuğun orada anneye ihtiyacı olduğunu bildikleri için çocuk ameliyattan çıkar çıkmaz tam uyanmaya başladığında anneyi alıyorlar içeriye ya da babayı, artık hangi ebeveyn böyle daha iyi hissediyorsa kendini. Gittiğimde böyle bir değişik bir yatak gördüm. Yatak böyle bir kapsül şeklinde. Bir tane hava pompası var yatağın başucunda. Böyle ılık bir hava üflüyor yatağın içerisinde. Yatak da böyle havalanıyor hafif. Dedim ya ben nereye geldim? Çocuğa bakıyorum, çocuk iyi, oğlum nasılsın, iyiyim falan konuşuyor benimle. Ama dişleri birbirine çarpıyor çünkü ameliyathane çok soğuk. Meğersem ısıtıyorlarmış çocuğu. Onu da ilk defa orada gördüm. Hiç Türkiye'de öyle bir şey görmedim yani. Neyse bir on beş dakika kaldık. Ağrı kesicileri falan verdiler. Sonra hemen bizi kata aldılar. İşte yine tekerlekle, yatakla beraber kata gittik. Yerleştirdiler. İşte hala ameliyat önlüğü üzerinde. Alçı çıkmıştı. Yani o bacağı öyle alçısız görmek inanılmaz güzel bir şey. Tabii bacağında ciddi morluklar vardı. Çünkü ameliyat e, çift e, şey çivi, yirmi santimlik iki tane çivi düşünün. Onu kemiğin içerisinden yürütüyorlar, tibia kemiğinde. Ayak bileğinde şöyle sonlanıp V şeklini alıyor. Yani curl şeklini alıyor ve o kemiği stabilize ediyor, sabitliyor orada kaymasına falan engel olmak için. Hemen ameliyattan yani biz yukarı çıktıktan bir on beş yirmi dakika sonra doktoru geldi. Doktoru yine Erhan'a İngilizce anlatıyor, bana Almanca anlatıyor. Yani kadın böyle işte ameliyatın nasıl geçtiğini, beklentilerinin ne olduğunu, işte bu ameliyatta işte neyi bekliyorduk ve sonucunda ne aldık falan bize ameliyat durumunu anlattı. Her şey harika geçmişti, çok güzeldi. Gerçekten de ellerine sağlık. Yine teşekkür ediyorum. Ee, sonra e, yatışı yaptık işte akşama kadar biz Berhan'ın yanında durduk. E, her saat başı hemşire geliyor ve hemşireler de inanılmaz yani. Ben herhalde ya çok sabırlılar, çok tatlılar, güler yüzlüler, çocuklarla konuşmaları çok yani o işin eğitimi sanki pedagoji formasyon eğitimi almış gibi böyle yani inanılmaz rahatlatan e, çocuğu tavırlar sergiliyorlar. Her saat başı geliyorlar. Bero arada bir Berhan'a diyorlar işte eğer bir şey olsa düğmeye bas biz geliriz falan diye. Gayet iyi. Yalnız akşam oldu işte ben zannediyorum ki ben de orada kalacağım. Çünkü çocuk ufak, ameliyattan çıkmış. Büyük de bir ameliyat, küçük de bir şey değil. Ağrısı var, sızısı var, çocuğun korkuları var hala falan. İşte akşam saat altı buçuk gibi falan oldu. Dedim ki işte ben de kalacağım değil mi burada dedim hemşireye. Hemşire orada böyle bana hiç hayatımda unutmayacağım bir cevabı verdi ki hayır dedi, burada dedi sekiz yaşından büyük çocuklar kendi başlarına idare edebilirler ve sekiz yaşından büyük olduğu için Bero tek başına kalacak dedi hastanede. Haydi çocuk tek başına hastanede kalır mı yani? Türkiye'de bunu bize doktor söylese yapışırız yani. Ne alaka, çocuk nasıl tek başına kalır? Anneye ihtiyacı var ya da babaya ihtiyacı var. Bu çocuk yürüyemiyor, ayak kırığı, kol kırığı değil ki bu yani. Çişe gidecek, götürülecek. Neyse ben bunları Kalktım hemşireye söyledim yani ben dedim rahat edemem. Hayır dediler Frau Çetin, bunun için bir belge lazım. Onu ancak bugün biz hazırlarız. Yarın da imzalarsınız. Diğer gün ancak yanında kalabilirsiniz. Ama ben salya sümük ağlıyorum yani çocuk mu ameliyat olmuş ben mi? Orada böyle ondan daha bedbaht durumdayım. Bir taraftan ağlıyorum, bir taraftan da oğlan üzülüyor. Annem yanımda kalsın falan böyle Almanca yalvarıyor resmen hemşirelere. Orada hemşire bana şey dedi. Dedi ki Frau Çetin siz dedi rahat olun dedi. Biz dedi tüm gece boyunca çocuğun her istediğinde ve çocuk her ihtiyaç duyduğunda biz yanında olacağız dedi. Ya şimdi güvenemiyorum da. İlk defa böyle bir şey başımıza geliyor. Yani Türkiye'de olsa zaten hiç güvenmem. Ama burada da hiç böyle yatışlı bir durumumuz olmadı. Hasbelkader neyse saat dokuz buçuğa kadar bana izin verdiler. O kadar üzüldüm ki çünkü ben salya sümük ağlıyorum yani. dokuz buçukta dediler ki artık siz gidin dediler. dokuz buçukta ben ağlaya ağlaya mecburen o çocuğu orada bıraktım. Hayatımda ilk, ilk defa kendimi çocuk konusunda bu kadar çaresiz hissettim yani. Telefonumu da yanına bıraktım. Neyse saat e, işte on bir gibi falan artık o kadar yorgun düştük ki bir gün önce de hiç uyumayınca tabii. E, ben tam uykuya dalıyorum, Bero arıyor. Anne ağlayarak arıyor beni falan. O gece hiç uyuyamadım doğru düzgün. O korkuyla sabah altıda karanlıkta haldır haldır tekrar hastaneye gittim. Sonra öğrendim ki yani ne dedilerse onu yapmışlar. Hatta gece Berhan terlemiş. Gelmişler sırtını değiştirmişler. Çantasından çıkartmış yeni atletini, yeni tişörtünü giydirmişler. Hatta gel-, gelip terledikçe ensesini silmişler. Saat başı gelip kontrol etmişler. İlaçlarını vermişler. Yani bir anne ne yapması gerekiyorsa onlar da onu yapmışlar. Yani o kadar hmm, rahatladım ki sabah Berhan'dan bunları duyunca. Sonra sabah değişen diğer hemşire geldiğinde gece yapılan hangi işlem varsa onu bana söylediler. Bunları bunları yaptık, şunlar şunlar oldu falan diye. O gün tekrar e, hostes tekrar geldi. Bu sefer kalacağım falan. İşte kağıt imzalattık. Burada altmış euro ödüyorsunuz gecelik. Refakatçi olarak kalmak istiyorsanız bir gecelik ücreti altmış euro. Bunu öderseniz size ekstradan bir yatak veriyorlar. Gerçekten yatak bu. Portatif bir yatak ama bu rahat bir yatak yani. Onu getirdiler odaya koydular hemen. Gece kalmam için benim. Ben şey dedim hatta yani ben sandalyeye de razıyım ama sandalye değilmiş. Bildiğiniz aynı hasta yatağı gibi bir yatağı odaya koyuyorlar. O gece ben Bero'yla kaldım ve e, gerçekten kendim de gözlerimle gördüm. Saat başı geldiler. Berhan'a uyu-, uyuyorsa hiç seslenmeden ateşini ölçtüler kızılötesiyle. Ondan sonra üstünü açtıysa üstünü kapattılar. Ben gözümü açıyorum, gör-, bakıyorum ama tabii kalkmıyorum bilerek. Hani ne yaptıklarını görmek istiyorum. E, iki kere galiba tuvaletini sordular Berhan'a. Yani çok iyiydi. Hastane o anlamda harika bir hastaneydi. Hizmetten yani inanılmaz memnun kaldım ben. Doktorların e, konuşması, hemşirelerin verdiği hani o çaba, emek, onu da orada görmüş oldum. Hani e, artık hiç gözüm kapalı şey diyebilirim. O aynı hastaneyle ilgili konuşuyorum. Yani çocuk orada tek başına kalabilir gerçekten de ki ilk gece ağrısı olan bir çocuk düşünün ameliyat sonrası. Yani o süreci öyle atlattık. Almanya'da sağlık e, sisteminde hani aksaklıklar tabii ki var eleman yetersizliğinden dolayı ama olan elemanlar da gerçekten iyi çalışıyorlar. Yani bu konuda e, hani çok şey olmayacağım, böyle çok e, kıyaslamayacağım ama gerçekten de iyi çalışıyorlar. Sonra e, çıkma, çıktığımız gün tekrar bir kere daha röntgen çektiler. Ayağın durumuna baktılar. Doktor tekrar geldi. Hatta iki doktor geldi. Bir şef, bir de daha sonraki ameliyata giren doktor geldi. Tekrar her şeyi bize izah etti. Aynı gün fizyoterapist geldi ve Berhan'a şey söyledi. Dedi ki sen dedi eğer dedi kuru kullarla, bakın ameliyattan ikinci günü bacak ameliyatlı, güç yok, bir şey yok yani dokuz güne yakın alçıda kaldı, atrofi az da olsa var, bacakta güçsüzlük var. Kuru kullarla deneme yapacağız eğer dedi, yani değneklerle, eğer dedi bununla da dedi, başarılı olursan dedi seni çıkartacağım dedi. Ve benim o günde doğum günümdü. dokuz Eylül'dü. Yani ben çocuğumdan hiç beklemediğim bir çabayı gördüm orada. İnanamadım yani. Dedi ki anne dedi ben sana söz veriyorum doğum gününü evde kutlayacağız senin dedi. Ve dedi ben dedi onların dediği hareketleri yapacağım dedi ki bunu söylerken çocuk bacağını yerinden kaldıramıyordu. Yataktan bile kalkamıyordu. O anda nasıl bir gaz geldiyse çocuğa, fizyoterapist geldiğinde tabii biz o, o beş altı saat boyunca ayağı ben bacağı kaldır, indir, diz kapağını hafif çek bırak falan o tarz hareketleri yaptırmaya başladım. Fizyoterapist geldi, geldiğinde Berhan, yani hani derler ya böyle bir sihirli değnek gibi çocuğa değdirmiş gibi birisi. Sırf o bana verdiği sözü tutmak için de ben onu da biliyorum. Ve o konuda yani biraz hassas bir çocuk Bero. altı tane merdiveni kuru kullarla sıçraya sıçraya çıktı. Ve e, o mesafeyi kuru kullar hayatında ilk defa kullanıyor ve koltukların altında olanlardan değil şu e, dirseklerden olan değnekleri kullandı. İnsan ötesi bir çabayla kendini taburcu ettirmeyi başardı. İki gün hastanede geçti. Bir gün ben yanında kaldım. Bir gün tek kaldı, kaldı ve hastanenin hijyenine bir kere yani inanamadım. Şimdi söylesem yani inanamayacaksınız ancak görmeniz lazım. Sadece şunu örnek söyleyeceğim size. Tuvaletlerde klozetleri sildiği bezlerin rengi ayrı. Yeri sildiği bezin rengi ayrı. Lavaboları sildiği bezin rengi aynı, ayrı. Ee, içeride odada mutfak tezgahını sildiği bez ayrı bir renk ve yeri sildiği yani komple zemini sildiği bez ayrı bir renk. Hiçbir bezi e, kendi alanı dışında kullanmıyorlar. Ve sabah, öğlen ve akşam olmak üzere tuvaletler düzenli temizleniyor. Düzenli yani. Yani çok rahat kendi evinizdeki tuvaletler gibi kullanabiliyorsunuz. Banyo aynı şekilde temizleniyor. Sürekli e, su, çay, kahve sürekli zaten e, gidip alabiliyorsunuz. Şişeyle suyunuzu alıp yanınıza getirebiliyorsunuz. Yemekler e, yani hiç beklemediğim kadar güzeldi. Taze taze yemekler geliyordu. E, kahvaltılar yine öyleydi ama Almanya'da şöyle bir durum var. Almanya'da yaşayanlar anlayacaklar beni. Almanya'da akşam yemeği diye bir sistem yok. Onlarda e, Abendbrot yani bu akşam ekmek e, gibi bir e, tabirle söylüyorlar onu. İşte akşamları ekmek arası, işte ne bileyim salam, ne bileyim peynir, zeyt, zeytin de değil hatta salatalık, elma gibi böyle basit aperatiflerle geçiriyorlar akşama. Bir tek akşam yemekleri bizim tuhafımıza gitmişti ama o bile gayet hijyenik ve temizdi.
Ee, yani hastane e, nasıl söyleyeyim size, hijyen olarak on numara. Yani tam yıldız aldı benden. Çok hijyenik, çok temiz. Temizlikçi kadınların bile sabrı çok iyi. Yani mesela tuvalete girdiniz, atıyorum çocuk ördek kullanıyoruz işte tuvalet ihtiyacını. Ördeği dökerken bir damla bile damlasa hemen çağırıyorsunuz işte. Onlar tekrar o aynı renkte bezlerle siliyorlar. Her odanın bezi de ayrı bu arada. Kocaman bir böyle araçla, vagonla geliyorlar odalara. Yani bizim başımızdan böyle bir olay geçti. Hastane e, e, şeyi, e, tecrübesi geçti. Öyle söyleyeyim size. Ve ben hani başka insanlar da anlattığı zaman e, şey yapıyorum, hani dinlediğim zaman onlara da artık e, inanıyorum. Çünkü başımızdan geçtiği için onların da yaşadıkları bizimkiyle hemen hemen aynı. Tek fark, e, Türkiye ile arasındaki tek fark, orada refakatçi olarak kalabiliyorsunuz ama burada sekiz yaşından büyükse çocuğunuz, o çocuk tek başına kalabilir diyorlar ve çocuk gerçekten tek başına kalıyor ve bu verdikleri sözü de tutuyorlar. Son derece iyi bakılıyor çocuklar. Şimdi süreç çok şükür bitti. Önce Rollstuhl'le bir ay falan Berhan e, hareket edebildi. Yani şeyle, hmm, tekerlekli sandalyeyle. O sandalyede onun o ayağına göre ayarlanmıştı. İşte bir tarafı farklı, bir tarafı farklı. Tekerlekli sandalyenin kalitesini hiç söylemeyeceğim. Zaten sandalyeyi kiraladık geldik, hemen eşim diyor ki bu sandalye çok sağlam, çok kaliteli, çift sistemli fren falan fistan. Neyse bir ay sonra e, tekrar randevuyla doktora gittik. Her bu arada on beş günde bir tekrar gidiyorsunuz şeye, kontrole gidiyorsunuz. O zaman da şeye hemen geçtik. Değnek, koltuk değneklerine geçtik. Koltuk değneklerinde yaklaşık işte üç haftada koltuk değnekleriyle yürüdü. Şimdi son iki haftadır da artık değnekler de, e, de bıraktı. Normal yürümeye başladı. Mart ayında da tekrar ikinci bir ameliyat var. O ameliyatla da o yerleştirilen şişler, işte çiviler geri çıkartılacak. Yine sedasyon değil, full narkozla. Yani bizim işte başımızdan geçen süreç bu yani. İşte biraz hiciv yaptık, biraz e, duygusal anlattım ama yani e, başınıza eğer böyle bir şey gelirse Almanya'da, birinci ipucu, eğer gerçekten durumunuz acilse ve bunun acil olduğuna eminseniz mutlaka ambulans çağırın. Hadi kendimiz binelim arabaya gidelim falan demeyin. Ambulansla giden hastalığın her zaman önceliği vardır. Eğer böyle bir acil durumunuz yoksa ve buna rağmen, rağmen ambulans çağırdıysanız, hastaneye gittiğinizde durumunuzun aciliyetinin olmadığını anlarlarsa çok ciddi oranda para cezası ödersiniz. İkincisi, hastanelerin temizliği konusunda kesinlikle ve kesinlikle kafanızda bir soru işareti olmasın. İnanılmaz temiz bir hastaneydi. Ben bizim özelimizdeki hastaneden, yani bizim buradaki hastaneden bahsediyorum ama genelde Almanya'nın birçoğunda hasta olan arkadaşlarımızın anlattıklarından yola çıkarak söylüyorum. Temizlik konusunda, hijyen konusunda kafanız rahat olsun. Üçüncüsü, çocuklarla ilgilenen, özellikle çocuk hastanesinde bulunan hemşireler gerçekten bu konuda çok eğitimliler. Ya da biz belki bize öyle rast gelmiştir ama ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani eğitimli olmayan, bu konuda pedagojik anlamda eğitim almayan e, hemşireler olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yaklaşımlarını görüyorum.
E, dördüncüsü, eğer burada ben bunu acı tecrübe ettim ama siz bunu yapmayın. Eğer burada doktor, Alman bir doktor size bu durum ameliyatlık diyorsa emin olun ki o durum ameliyatlıktır yani. Tercihi size bırakıyorlar ama ameliyatlıktır. Ve beşincisi ve en önemlisi çok garantici bir sistemleri var. Doktorlar da riske girmiyorlar, hemşireler de riske girmiyorlar. Ve o kendi e, öngörüleriyle hareket etmek anlamında Alman doktorlar biraz şeyler. Yani e, ne derler ona? Tutucular yani. Daha böyle sağlamcılar. Kararlarından vazgeçmiyorlar. O anlamda da işte bunların hepsi ipucu olsun size ve bu Almanya'daki hastane sisteminin nasıl olduğu konusunda da böyle size bir e, bilgilendirici bir video çekmek istedim. Bundan sonra da zaman buldukça video çekmeye devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonra tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum herkese.